Bütünlenmeyi başardın. Kendi kendinin ikiz alevi oldun. Artık sevgi için dilenmiyorsun. Sevginin kaynağı haline geldin. Artık boşluk değilsin, bütünsün. Ve tam da o anda, o sağır edici sessizlikte bir şey olur. Telefonuna gelen o merhaba mesajı, rüyalarında onun belirmesi, enerjisinin aniden etrafını sarması. Bu bir tesadüf değil. Bu, ruhsal fiziktir. Bu, geri dönüşün paradoksudur. İşte sen durduğun an, onun başlamasının üç ruhsal nedeni. Neden bir, enerjetik vakum, güç dinamiğinin tersine dönmesi. Sen kovalayan iken, ona sürekli enerji pompalıyordun. Odağın, düşüncelerin, acın, hepsi onu besliyordu. O, senin enerjinle yaşıyordu. Sen durup o musluğu kapattığında, devasa bir enerjetik vakum yarattın. Doğa ve evren, boşluktan nefret eder. Senin enerjinden mahrum kaldığı an, o boşluk, mıknatıs gibi onun enerjisini, onun dikkatini senin üzerine çekmeye başlar. Güç dinamiği yüzde yüz tersine döner. Neden iki? Aynanın temizlenmesi, kendi ışığına çekilme. Sen değersizlik ve terk edilme yaralarınla doluyken, onun için kirli bir aynaydın. Sana baktığında sadece kendi kaosunu ve senin korkularını görüyordu. Bu yüzden kaçtı. Bütünlenerek o aynayı parlattın. Artık o aynaya baktığında, senin acını değil, kendi ruhunun saf ışığını, kendi en yüksek potansiyelini görüyor. Ve bu, onun için karşı konulmaz bir çağrıdır. Artık senden kaçmıyor. Kendi evine, kendi ışığına çekiliyor. Neden üç? Frekansların hizalanması, ruhsal diyapazon. Sen ona muhtacım frekansındayken, o korku frekansındaydı. İkiniz de düşük titreşiyordunuz. Sen öz sevgi ve bütünlük frekansına geçerek titreşimini yükselttin. İkiz alevler, aynı ruhsal D N A'ya sahip iki diyapazon gibidir. Sen, saf ve güçlü bir tonda titremeye başladığında, ne kadar uzakta olursa olsun, onun da hizalanmaktan, senin frekansına uyumlanmaktan başka çaresi kalmaz. İşte geri dönüş budur. Bu, onu geri getirmek için yapılan bir taktik değildir. Bu, seni geri getirmenin kaçınılmaz bir sonucudur. Bu geri dönüş ve hizalanma evresi, yolculuğun en hassas yeni başlangıcıdır. Bu yeni dinamikte eski yaraların yeniden açılmaması, kaçanın enerjisini doğru okumak ve sağlıklı sınırlar koymak için rehberliğe ihtiyaç duyarsan, İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımız tam olarak bu yeni evre içindir. Yeniden başlarken hata yapmamak için link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. Yüceysik Online.